Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Cevahir'in artık sonu gelsin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gül ile Fırat ise artık hiç ayrılmasın diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran Fırat sayesinde Cevahir'i tuzağına düşürmeyi başardı. Ve en son Cevahir hapsi boyladıktan sonra Baran rahat bir nefes alacak. Çünkü dışarıdayken asla ailesine huzur vermeyeceğini bilecek. Ve Hasan en son Fırat'ın Cevahir'i sattığını duyunca Fırat'a fırça atacak. Fakat Azade Hasan'ı bu konuda uyaracak ve Fırat'tan uzak durmasını ve düşmanını yok ettiği için Fırat'ı tebrik edecek. Gül ile Fırat'ın ise yeni bölümlerde arası bozulacak. Çünkü Gül ne kadar üzüldüğünü bir kez daha Fırat'a anlatacak. Ve yeni bölümlerde Baran Cevahir'in ne kadar zehirli biri olduğunu bildiği için bu konuda Fırat'ı saklayacak. Çünkü Fırat göz önündeyken Cevahir'in onu ortadan kaldıracağını anlayacak. Ve Fırat da Baran'ın ne dediği varsa hepsini yapacak. Hasan ise gerçeklerin ortaya çıkmaması için elinden geleni yapsa da yeni bölümlerde Baran Hasan'ın hain olduğunu öğrendikten sonra onu konaktan gönderecek. Çünkü şimdiye kadar bütün gerçekleri Cevahir'e söyleyen kişinin Hasan olduğunu öğrenecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.